Dore kahve saç rengi, altın parlaklıklarla zenginleştirilmiş, sıcak bir kahve tonudur. Saçın doğal yapısı bir derinlik ve derinlik sağlayan bu ton, özellikle sıcak alt tonlara sahip ciltlerde harika görünüyor. Saça sıcak ve ısıtmalı bir hava katarak hem günlük kullanım hem de özel günler için ideal bir tercihtir. Dore kahve, saçın doğal bir şekilde ışın yansıtmasına olanak sağlayan altın yansımaları ile göz alıcının bir görünümünü sağlar. Kimlere yakışır? Dore kahve saç rengi özellikle buğday tenliler ve esmerler için mükemmel bir seçimdir. Cildinizde sıcak bir sıcaklık katlanırken, doğal güzelliğinizi ön plana çıkarır. Ayrıca, açık tenli bakımda dikkat çekici bir kontrast oluşturan yüz hatlarını belirginleştirebilir. Eğer sıcak ve parlak tonlar size tarzınıza uyumsa, dore kahve saç renginiz için ideal olabilir. Nasıl elde edilir? Dore kahve saç rengini elde etmek için genellikle kuaförde profesyonel bir uygulama tercih edilir. Çünkü bu renk tonu, saçın doğal kahve tonu altın yansımalarının doğru şekilde birleştirilmesiyle oluşturulur. Evde boyama yapıyorsanız, dore kahve saç boyalarını tercih edebilirsiniz. Boyama, sonra saçlarınızı düzenli olarak nemlendirici maskelerle beslemek, rengin parlaklığını korumanıza yardımcı olacaktır. Dore saç kahverengine nasıl bakım yapılır? Bu rengin parlaklığını ve canlılığını korumak için saç bakımına özen göstermek önemlidir. Sıcak rengi koruyan şampuan ve saç kremi kullanın, rengin solmasını önleyin. Ayrıca haftada bir nemlendirici saç maskesi kullanarak saçın yumuşak ve parlak kalmasını sağlar. Kullanıcıların yorumları: Elif, otuz yaşında. E dore kahve saç rengini uygulattım ve cildimle mükemmel bir uyum sağladı. Özellikle güneş ışınlarının saçlarımın nasıl parladığını harika gördü. Ayşe, yirmi yedi yaşında. İyi sıcak sevdiğim çok seviyorum. Dore kahve, doğal bir kahveden çok daha parlak ve şaşırtıcı bir görünüm sağlıyor. Zeynep, otuz beş yaşında. E bu rengi kullanmaya başladıktan sonra daha canlı ve sağlıklı görünüyorum.